Kanki bir müsaade et lan. Geçelim. Eyvallah like atan arkadaş. Kimsin bilmiyorum ama. Kuaför açmamış mı ya? Zafer selamlar. Ufuk hoş geldin. Fatma Hanım, biraz yayını idare ederseniz sevinirim. Selamlar yeni gelen arkadaşlar. Moderatör yok Fatma Hanım. Şimdi herkese iyi akşamlar dileyelim. Basa basa gidelim abi ya. Zafer işe başladın mı? Vallahi iş öyle bir anda olmuyor hocam. İş öyle bir anda olmuyor. Keşke öyle bir anda olsa her şey. Polisler var, neyse. Basmaya gerek yok. Onlar özel polisler, öttürürler vallahi. Esin hocam, şu yerde Türk restoranı var mı? Yok. Bizim Türk restoranını çalan Araplar var shopping'de. Bizim Türk restoranını çalan Araplar var. Hayırlısı olsun. Teşekkür ederim. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Burası Brezilya hocam. Hoş geldin. Selamlar, saygılar.
Şu aynalıklara bir ayarlayayım ya. Aynalıklara. Aynen. Fatma Hanım, mesajları idare edin. Lütfen rica ediyorum. Biz de böyle kasksız çıkıyoruz ama şarjı fulledi mi iyi gidiyor. Ne demiş? Paten mi sürüyorsun? Yok, elektrikli bisiklet. Zafer, sana Fahri Brezilya vatandaşlığı vermek lazım. Fortaleza'yı tanıtımına ötürü demiş. Evet, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Olabilir. Verirlerse yok. Verirlerse yok demem. Kabul ederim. Seve seve. Ev kiraları nedir orada? 250 realle 2000 lirayla 2100 lirayla 150 bin lira arasında değişiyor. Evine göre değişir. O sana kalmış bir şey. Evine göre değişir abi. 15 bin reali de var. 20 bin reali de var. O evine göre değişiyor abi. Apartman dairesi bin, evine göre değişiyor abi. Diyorum ya, okyanusa sıfır tutarsın. 8. kat, 9. kat 10 bin real verirsin. 10 bin realde ne yapıyor? 78 bin lira yapıyor. Paulista gibi bir yerde gelirsin tutarsın, 15 bin lirayla tutarsın. O da ne yapar? 130 bin lira yapar. Evin büyüklüğüne göre değişir. Gidersin dubleks böyle 200-300 metre, 350 metrekare yerler var evler. Öyle tutarsın 20 bin lira ödersin. Havuzlu mavuzlu. O sana kalmış. Samsun'da oldu. 50 demesinden belli. 50. Aynen 55.
50, 55. Ekin hoş geldin Ekin. Selamlar Ekin. Selamünaleyküm. Samsun olduğu belli, belli ya. Samsun, Samsun belli diyorsun. Ekin mesajları kontrol edersen sevinirim. Hoş geldin. Saygılar, sevgiler. Şarjı fullledik ya, iyi hız yapıyor. Şarj düşünce hızımız yapmıyor ya. Kara gümrük yanıyor. 13 kişi var yayında Zafer. Canları sağ olsun like atan da atmayan da. Fatma Hanım, Ekin'in selamı var sana Ekin'in. Boa tarde amigo. Vamos. Formula 1. 45 kilometre vamos. Depende 50. S.
A bateria que eu tava falando.
Bateria, não sei, eu 10 dias compra, fatura eu esperando por quanto é? Eu esperando por 1 mil kilowatt bateria, 1 mil kilowatt. Vamos. Hadi yarışalım abi seninle o zaman. Cadê você rápido? <laughs> Senin hız dedim nerede dedim senin hız. Senin hız nerede dedim ya. Yaşar. Selamlar. Hoş geldin. Allah anasını bile ağlatıyor ya. Buralarda zaten iğne cart batıyor ya benim. Sanayi bölgesi ya burası. Buraya gelince buralarda batıyor. Buralarda da diken batmaz inşallah ya.
Yanlış yola girdik. Ben böyle olacağını bilseydim girmezdim. Vallahi girmezdim. Yanlış yola girdim. Döneceğiz. Yol bitiyor burada. Yol bitiyor. İnsanlara kazaya sebebiyet vermeyelim. Esen o Zafer. Bende ehliyet yok. Aa, şimdi elektrikli bisikletlere şey yapacaklar. Ehliyet. Vergi, ehliyet hepsini yapacaklar. Nasıl olacak bilmiyorum. Nasıl yapacağız. Nasıl olacak bu işler Esin o bilmiyorum. Yamyamlara dikkat. Çakallara çukallara dikkat. <laughs> Diyabetim var mı? Bilmiyorum ki. Özele yönlendirdiler. Özelde olacağız. Para istiyor. Bilmiyorum abi. Buranın sistemi çok saçmalaştı iyice ya. Motor güzelmiş ha. Motor harbiden güzelmiş. 2025 modeldir. Ama benim elektriklim ondan önce çıktı. Buralarda tel batıyor işte bisiklete. Buralar sanayi bölgesi olduğu için şansımıza. Arkam rahat genç. Brezilya'dan selamlar hocam. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bir like atıp abone olursan sevinirim.
Oo. Öbür taraf kırmızı yanıyordu, sol taraf. Sağ taraf yeşil yanıyordu. Ben de sağdan geçtim. Düz gideceğim için. Düz tarafa yeşil yanıyordu. Bura nere? Mert. Bura Brezilya Fortaleza. Hoş geldin. Motor da geliyor. Yeni yine Fortaleza Mert. <laughs> Adam girdiyse ben de gireyim ya. Onun hakkıysa girmek benim de hakkım. Niye ben burada bekliyorum ki? Kemal Sunal filmine döndü bu iş. Yarışırız abi. Sana avans da vereyim. Sıkıntı yok. Allah araç maraç dinlemiyorum. Geçeriz. Niye hızlı düştü ya? Mesajları okuyamıyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Hız niye düştü ya? Hızı çok düştü bugün ya. Zafer abi Esenov'u Rüzgar da çok sallıyor bizi ya. Arkadaşlar like atıp abone olursanız yayına sevinirim. Öyle güzel. Acayip rüzgar yiyorum ya. Sallıyor vallahi motor. Ulan it herif öyle bir geliyorsun ki. Öyle bir geliyorsun ki itin oğlu ya. Harbiden itin oğlu ya. Sıkıştırıyor. Var, fark etmesen var ya, alarda şu beyaz araç var ya. Beyaz aracın orada bana çarpacak %99. İt herif ya. Harbiden itin oğlu ya. Yani sövmemek için zor tutuyorum şu anda. Yani tövbe tövbe. Allah'tan fark ettim ha. Arkadan öyle bir basa basa geliyor ki sıkıştıra sıkıştıra.
Allah'tan fark ettim, aracın arasında sıkışmaktan kurtuldum valla. <laughs> GTA Vice'de. Ey gidi günler ey. Nerede o eski günler?
Evet, yayını kısa yapacağım arkadaşlar. Paketim çok az. Her an bitebilir. Ata hocam hoş geldin. Oo. Yayla yayla gidiyoruz ya. Yolda bir ceset vardı, gördünüz mü demiş. Nerede ceset vardı? Ceset olsa biz görürüz ya.
Burada ceset olsa biz görürdük ya. Görmediğim iyi olmuş o zaman demiş. Görmediyse iyi olmuş o zaman. Cesetle mesetle uğraşmayız en azından. Evet arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle. İnşallah bir iki saat sonra yine yayın açarız. Gece bir gibi. Oteli bilerek mi koydunuz benim tekerleğim patlasın diye? Çakallar. Kanki sen ne yapıyorsun ya? Kapıyı açayım mı? Geleceğim mi? Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.